Evet arkadaşlar, trofi aldım. Dibe girmez inşallah. Yemin ediyorum kandırdım valla. Oo. Yemin ederim abi bu da çok hakiki bu. Aa, burada kayaların dibine dibine gidiyormuş bu balık. Ondan mı böyle yapıyordun? Arkadaşlar onu satayım. Bu da çok güzel boy. Onu sikeyim. <laughs> Vallahi turuncuyu kandırdım. Abi yemin edin. Bilmiyorum da bu da bir çok iyi. Bakayım. 1 2 3 bu da 60 valla. Gördüm ama balığı. Suyun içinde gördüm, kandırdım. Çok babaşko ha. Ah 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 ah, kafana çarpma lan. Dur. Çıkartacağız hemen. Çok kanamadan. Bekle reis, şimdi ben seni bir video çekeceğim. Suyun üstünde seni gördüm. <laughs> Vallahi kandırdım. <sighs> Evet arkadaşlar, bu dananın salımını yapıyoruz. Haydi bakalım dana. Ah, gelme dileğimle. Suyun içinde nasıl gözüküyor? Sen eşek gibi amına. Öldü işte. İyi. Gaz yaktığımıza değdi valla. Bir tane suyun içinde büyük balık gördüm. Tek bir tane. Onu da kandırdım.